Her şey, ben şeyle yıkanıyorum söyleme sahip.
Ne?
Bu doğal süngerle, deniz süngeri.
Ha, bana da almış.
He,
Ha, al
Çok
Bodrum'da çok vardı onlar. Biz onlardan da aldık.
bakayım al. Hadi gidin alın.
ne ucuz.
Yok.
Yok.
Kilosu bilmem kaç bin lira olmuş diye getirmiyorlar.
Gittiydim vallahi.
Pahalı diye sünger.
Allah Allah, doğrudur.
İyi, bende var parça parça vereyim.
Ha, hayır bende de var öyle.
Öyle öyle değil.
Ha iyi.
O büyük olunca güzel o. Şey var şimdi, şey satıyorlar, lif.
Bana yetiyor. Ha.
Ha, lif, evet.
Kabak lifi.
Kabaktan, evet, evet.
Ama şey gibi değil.
Uzun kurumuş.
Bak bu şort da yeni. Bunu da yeni aldım ama hepsi
Çok güzel.
Boyu.
siyah olduğu için anlamıyorsun.
Yok, güzel güzel.
Hı.
Çok güzel.
Çok güzel çocuk.
Laf ediyordu bütün kıyafetlerime.
Boyu posu güzel. Boyu posu güzel.
He?
Laf ediyordu kıyafet.
Hayır, hiç şortun yok geçen sene.
Bak çok kilo aldı Tunç, gördün değil mi?
Hiç başkasında.
Şimdi Tunç kilo almamış mı?
Yok.
Aldı anne, baksana haline.
Aa,
Demez mi?
Ben daha zayıf değil miyim ondan?
midesi işte çok zayıf. Ha sen.
Ha.
Sen kendini öyle teselli et.
Yetişeceğim. Yavaş yavaş.
Kızım ben seni götüreyim mi, kurtulalım bu evden? Ha? Güzel kızım benim. Kurtulalım mı bu evden? Şelalecim.
Yücel, istersen bunlar gidiyor. Git yani.
Şimdi gitmiyoruz.
Sen bilirsin.
Daha erken, daha yeni geldik, sahile ineceğiz.
Nereye gittiler? Aa iyi. Tamam bak.
Arabayla mı geldin?
Bir arabayla.
Arabayla geldim. Götürürüm giderken.
Ha?
Tamam, oldu.
Yani kızı gitmiş de beklememiş.
İtalyan kursuna gitti.
Çünkü bunların işi çok oluyor.
Ben de provalarım var dedim.
İtalyanca mı öğreniyor?
Evet. İngilizce bitti ki ona başlıyor.
He, ne güzel.